Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melahim Varol, Sinop Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu Öğretmenlik Uygulaması Dersi 1 kapsamında öğretmenimiz Esra Yücesan izniyle çekmekteyim. Bu ödevim ayrıca final ödevimizdir. Etkinliğimize geçiş yapacak olursak, etkinlik türü oyun etkinliği, yaş 48-66 ay, kazanım ve göstergeler motor gelişim kazanım 5, müzik ve ritim eşliğinde hareket eder, göstergeleri olarak bedenini, nesneleri ve vurmalı çalgıları kullanarak ritim çalışmaları yapar. Müzik ve ritim eşliğinde çeşitli hareketleri ardı ardına yapar. Müzik ve ritim eşliğinde dans eder. Sosyal duygusal gelişim kazanım 15, kendine güvenir. Kazanımın göstergesi olarak grup önünde kendini ifade eder. Gerektiği durumlarda farklı görüşlerini söyler. Dil gelişimi kazanım 1, sesleri ayırt eder. Göstergeler olarak verilen sese benzer sesler çıkarır. Kazanım 8, dinlediklerini, izlediklerini çeşitli yollarla ifade eder. Göstergeleri olarak dinledikleri, izledikleri müzik yoluyla sergiler. Öğrenme sürecine geçiş yapacak olursak arkadaşlar, çocuklara bedenleriyle sesler çıkaracakları söylenir. Nasıl sesler çıkarabilecekleri sorusuyla beyin fırtınası yapılır. Çocukların isimleri yazılarak bir torbaya konur. Torbadan bir tane kağıt çekilir. Torbadan adı çıkan çocuk grubun önüne gelir. İleri geri ve yan yan yürüyerek hareket eder. <clears throat> Bedenini kullanarak bir ses çıkarır. Bütün çocuklar arkadaşlarının yaptığı hareketi yapar ve çıkardığı sesi taklit eder. Torbada bulunan isimler sona erdikten sonra başka nasıl sesler çıkarabiliriz ve ses çıkarmak için neler kullanabiliriz adlı sorular sorulabilir. Çocukların verdiği cevap doğrultusunda çalışma devam eder. Legolar, müzik aletleri, küpler ve benzeri materyaller ile çocuklara belirlenen hareket ve ritimler doğrultusunda sınıfımızın dansını oluşturalım denir. Ve çocukların kendi oluşturduğu ritimler ile dans etmeleri sağlanır. Dinlendirme çalışması olarak tepede iki ev vardır. Bu evde Ayşe oturur. Bu evde Fatma oturur. <clears throat> Bir gün Ayşe evden çıktı. Tepeye tırmandı. Tepeden aşağı indi. Bir o tarafa, bir bu tarafa baktı. Fakat kimseleri göremedi Ayşe. Küçük evine tekrardan girdi. Ertesi gün Fatma evinden çıktı.
Tepeye doğru tırmandı. Tepeden aşağı indi. Bir sağına baktı, bir soluna baktı, etrafına bakındı ama kimseyi göremedi. Sonra evine tekrar girdi. Bir başka gün Ayşe ve Fatma evlerinden çıktılar. Tepeye tırmandılar, tepeden indiler ve birbirlerini gördüler. Ayşe Fatma'ya "Günaydın, nasılsın?" dedi. Fatma ise "Teşekkür ederim, sen nasılsın?" dedi. Ve sonra kol kola girip okula doğru gittiler. Sınıftaki çocukların isimlerini kullanarak değişiklik yapılabilir burada arkadaşlar. <clears throat> Sözcükler olarak ritim, gösteri, dans, kavramlar olarak ileri, geri, materyalimiz ise dediğimiz gibi küpler ve benzeri değişik küçük materyaller kullanabiliriz. Değerlendirme soruları olarak bedeninizi kullanarak nasıl sesler çıkardınız? Ritim oluşturmak için hangi nesneleri kullandınız? Yorulduğunuz zaman nasıl dinleniyorsunuz? Daha önce dans gösterisi izlediniz mi? Nasıl dans ediyorlar? Aile katılımı bulunmamaktadır. Bu arada Esra hocamızın sorularına cevap verecek olursak arkadaşlar, ben öğretmen olduğumda gelecekteki sınıf ortamı iç mekan özellikleri olarak çocuğun rahat edebileceği konforlu bir alan bulunmalı. Kaza olasılığı içermemeli. Yani masaların, dolapların sivri uçları bulunmamalı, oval olmalı arkadaşlar bu konuda. Etkinliklerin uygulamalarına kolaylık ve rahatlık sağlanmalı. Bireysel ve grup faaliyetlerine olanak tanınmalı. Estetik olmalı. Isınması, aydınlatılması, havalandırması ve temizlik sağlık koşullarına uygun olmalıdır. Dış mekan özellikleri olarak oyun alanı sınıfın yanına yapılmalıdır. Her çocuk için en az 10 metrekare bir alan bulunmalıdır. Güneşli ve gölge alanlar dengeli olmalıdır. Çocukların oyunları ve büyük kas etkinlikleri için geniş, çimenle örtülü alanlar olmalıdır. Çocukların güvende hissetmeleri için dış mekan oyun alanları uzun ve dayanıklı duvarla çevrenmelidir arkadaşlar. Çok sıcak ve çok soğuk hava koşullarında çocukların oynamaları için üstü kapalı alanlar bulunmalıdır. Çünkü kış mevsiminde kar ve yağış etmeni ile çocukların hastalanma durumları olabilir. Bu arada onun için kapalı alanlar bulunmalıdır dış tarafta.
Oyun alanları hem grup hem de bireysel etkinlikler için tasarlanmalıdır bu bakıma. Ayrıca farklı bir sorumuz olan yapmak istediğiniz farklılıklar ve katkılar nelerdir sorusuna değinecek olursak arkadaşlar, bulunduğum kurumda <clears throat> farklı sınıfların ortak zamanlarda etkinlikler ile bir arada vakit geçirmelerinin gelişimlerini pozitif yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Ayrıca sporun çocuklar için çok önemli olduğu kanısındayım. Ve bu fikrimden dolayı çocuklar ile beraber her hafta farklı spor dallarından oyunlar oynayarak çocukların bu yeteneklerini geliştirerek milli sporcu olabileceklerini gösterebilmektir amacım. Kendini nasıl geliştirirsin, planlıyor musun sorusuna değinecek olursak arkadaşlar, kendimi adım adım emin yollarla yaşadığım tecrübelerden faydalanarak gelişimimi yükselteceğime inanıyorum. <clears throat> Ayrıca teknolojinin gelişmesiyle dünyanın her bir köşesinde okul öncesi kurumları mevcuttur. Bundan dolayı farklı kültürlerin beğendiğim yanlarından öğrencilerimle beraber bu kültürleri yaşamayı istiyorum. Örneğin Arjantin'deki çocukların tango dansını öğrencilerime uygulamak gibi arkadaşlar. Farklı kültürleri bir arada toplayabilme amacım var. Meslek gelişimini nasıl planlıyorsun sorusuna değinecek olursak, okul öncesi eğitim ilkelerine bağlı kalarak öğrencilerime sadece öğretiler vererek değil, onlardan da bir şeyler öğrenmem gerek olduğunu düşünüyorum. Ayrıca meslek gelişimini kitaplar haricinde meslektaşlarımızla bilgi alışverişi yaparak da geliştirebiliriz. Sınıfındaki ortamları nasıl olduğunu hayal ediyorsun sorusuna değinecek olursak, sınıfımın büyük ve hafif yüksekte pencereleri bulunmakta. Öğrenme merkezleri sessiz ve sesli ortamları sesli ortam olmalarına dikkat edilerek dizayn edilmeli. Merkezler farklı halı renkleri ile ayırt edilerek çocukların etkin bir şekilde bu merkezlerden faydalanmalarını amaçladım. Ayrıca merkezlerin girişinde merkezi çağrıştıran resim bulunmaktadır. Olası çarpma ve yaralanmaları önlemek için masa ve sandalyelerin kenarlarının sivri değil oval şeklinde olmaları diye hayal ediyorum. Bu gerekli olan bir şey. Önemli gün ve haftalarda bu günlerin önemiyle alakalı süslemeler sınıfta yapılabileceğini hayal ediyorum. Örneğin 10 Kasım Atatürk'ün ölümüyle alakalı çocuklara Atatürk'ün fotoğrafları, posterleri asılabilir. Bu konuda bilinçli olmaları sağlanır. Ayrıca 29 Ekim ile bayrakların sınıfta süslenmesi, farklı çocuk günleri ve değişik babalar, anneler gününde güzel etkinlikler, güzel süslemeler sınıfta yapılabileceğini hayal ediyorum. Videomun sorularını böyle tamamlamış olmaktayım arkadaşlar. Etkinliğimizi de sizlere aktardığımızı düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız.